Da istiyor olabilir aklınızdaki kişilerin. Ama bir potansiyeli de ortaya koyacağım dedi. Bir engeliniz kalmış sadece. Bu birli bir vakit olabilir. Aradaki bir kişi olabilir, aradaki bir konu olabilir. Ama halledilmesi gereken bir konu kaldı ve ben o konuyu halledip daha sonra sana bir şekilde yaklaşmak istiyorum. Çünkü çok sensizim dedi. Yani burada gerçekten artık bir e, sevgisizlik, ilgisizlik, şefkatsizlik aklınızdaki kişileri de biraz depresyon etkisine de sokmuş diyebilirim. Yani fazla olumsuza odaklandığı, fazla artık sanki sizin böyle hayallerinde kaldığı, sanki artık ona gitmeyeceksiniz, dönmeyeceksiniz, sanki bütün köprüleri yıkmış ve bu yüzden de çok pişmanlık enerjisi çalıştıran bir aklınızdaki kişi var şu an. Yani şeytan azapta gerek diyebilirim. Ama burada kesinlikle sizinle de bir bir araya gelmek, bir barışmak, bir konuşmak, bir tamamlanmak istiyor. Çünkü diyor ki buradaki bu tamamlanma enerjisiyle artık sensizlik de bir bitsin dediği, çok özlediği ve bu yüzden de dengesinin de bozulduğunu da söylüyor. Yani buradaki dengenin bozulma enerjisi aslında çok beklediğiniz ya da hayal dünyasında yaşıyor. Sürekli işte e, arkamdan iş çeviriyor, kandırıyor dediğiniz bir enerji varsa ki şeytan kartı da geldi burada. Yani buradaki enerji arada bağlı bağımlı olunan durumlar varsa burada da artık yavaş yavaş kesinlikle biraz özüne döneceği ve size açıkça bir şeyleri söyleyeceği de enerjilerin içinde şu an. Ki burada bir kader çarkıyla beraber gelmesi demek ki hayatında da bazı değişikliklerin olacağını da gösteriyor. Bakın bazılarının işi yoğun olabilir veya gerçekten kendini iyi hissetmiyor olabilir. Yani size bir şekilde bir duygularını göstermediği enerji varsa şu an bırakın, çıkmaz bir sokaktayım, yolumu kaybettim, çare arıyorum dedi. Bu çareyi de bulduktan sonra gelecek gibi görünüyor. Bir gelin bakalım yine buradan bir bakalım burada bir çare bulunacak mı? Kesinlikle bu e, duygularından emin olmadığı ya da böyle bu çareler aradığı enerjilerde artık bir şekilde netleşip size bir gelecek. Çünkü burada artık idare etmeyi öğrenen bir aklınızdaki kişi var. Yani ya hep ya hiç kafasından da çıkacakmış gibi de görünüyor şu an. Tamam. Peki soralım. Peki bunu engeli kaldırıp ne diyeceksin? Yani gerçekten hazır mı geleceksin? Bakar mısınız? Bekle beni, hayatıma hayatımı düzene sokacağım dedi. Demek ki orada bir düzensizlik, demek ki orada bir e, plansızlık var ki bunu bir şekilde bitirecek. Çünkü çok özledim ve gelmediğin için de seni affetmeyeceğim diyor. Biraz kırgın ve üzgün. Seni hiç aldatmadım dedi. Belki de gerçekten burada bir yanlış anlaşılma durumu olabilir ya da kendini hazır hissetmediği enerjiler olabilir. Buradan da söyleyelim, eğer böyle bir şüpheniz varsa belki sizden sonra hayatına birisini